<clears throat> Arkadaşlar selam. Bugün yeni bir Brawl Stars videosuyla beraberiz. Şaka lan, oyuncak silahı. Evet, kapıyı kapatıyorum, ses gelebilir çünkü. Bebeklik oyuncağımla kapıyı... Neyse bir şey olmaz. Kapatayım. Aa. Tamam arkadaşlar, kapıyı kapattım. Kapıyı kapattım, kapıyı kapattım, kapıyı kapattım. Bugün yine Brawl Stars oynuyoruz. Bu sefer botlarla beraber vs atacağız arkadaşlar. Evet. Bakalım. Evet. Stu geldi bu arada oyuna. Tamam, boş yapma Stu. Dün Pam çıkartmıştım. Çok güzel bir gündü aslında dün ya. Şaka, dünyanın en kötü günüydü. <laughs> Dün dükkanda Pam satılıyordu. Dükkanda son destansı satılıyordu. Sonra kutu açtım, Pam çıktı. Şimdi arkadaşlar dostluk maçını kuracağım. Evet, bir dakika. Klana katılmayı unutmayın. Evet. Dostluk savaşı açıyorum. Dün bir kanla dehşet saçtık. Mor cennet açacağım arkadaşlar. Mor cennet haritası tam bana göre. Ve 3 kere eğer yenersem video bitiyor. Tamam hadi sizi kırmayayım arkadaşlar. 4 olsun. Evet şöyle. Evet, ilk maçımıza giriyoruz. Bir saatte girebilir arkadaşlar. Girdi. Çok hızlı girdi. Hadi. Alamayacaksın. Nani ile beni alamazsın sen. Hadi bakayım. Çok iyi bir Piper oyuncusuyumdur arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Hadi. Hava atmak falan istemiyorum yani. Sadece çok iyi bir Piper oyuncusuyum. Emek verdim ve çalıştım. Piper'la bu yüzden proyum yani. Anlatabiliyorum değil mi? Evet, bugün sinirliyim biraz.
Gel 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 gel. Hadi bakayım. Nani gelse bile beni yenemez arkadaşlar. İsterseniz karşıma şey çıkartın. Has has. Of. Az daha ölüyordum. <laughs> Az daha ölüyordum. Arkadaşlar az daha ölüyordum. Allah geldi. Geldi manyak geldi. Allah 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 Allah. Devam edelim. Gel. Arkadaşlar ben Piper'ı bir gün 20 rütbe yapacağım. Sonra bu Brawl Stars'ın içine edeceğim. Ben Supercell'le anlaşmam var. Şaka yaptım şaka. Ben kutu açma ligi videolarım da var arkadaşlar. O kutu açma ligi videolarımı da seyredebilirsiniz. Ama arkadaşlar kutu açma ligi videolarım daha çok ikinci kanalımda yayınlanıyor. Ama ikinci kanalımı açmadım da. Bu yüzden geri zekalılık yaparak bunu yapıyorum. Hadi. Saldırdım. Aldım. Hadi artık şu maç bitsin. Kaç olmuşum? 23. Hayır. 7 oldu. 7'ye 23 olsun olsun. Şunu öldüreyim de bari. 25, 26 işte bu kadar. Ve zaferimizi aldık. Evet arkadaşlar şu anda üzgün surat Nani benim burada. Niye? Çünkü ben hep üzgünümdür. Şaka yaptım. Profilim burada arkadaşlar. Bakın profilim. Şaka yaptım ben. Bir dakika. Tamam. Hesabım banlandı dün. Supercell ID'mi size göstereceğim. 51 mi? Dostlar arkadaş ekle. Tamam ekle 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 ekle. Eyvah. Bu hesap mı çalıyor? Bak oraya. Aga be. Hepsini ekle evet. Aga be. LGS Juan'ı almamıştım ben bir keresinde arkadaşlar. Emir mi? Emir. Bu Emir'e hiç güven olmaz abi. Kral Emir'e güven olmaz. Biliyorsun ki arkadaşlar Kral Emir'e düşmanım. Nefret ettiğim bir arkadaşım. Ama onunla eskiden çok iyi anlaşıyorduk. Ama yazıklar olsun EBS videosunda beni arkadaşlıktan silmişti. Ben de o yüzden ona sinir oldum. Kod yerine şimdi onun ismini yazacağım. Bir şey deneyeceğim bu arada. Kral Emir.
Ya geçersiz. Bak bir de ayırarak yapayım. Kral Emir. Bak olmadı. Gördün mü? Buraya Tibet X 48 YT yazdım. Evet, kabul etmiyor. Hiçbir YouTuber'ın ismini kabul etmiyor arkadaşlar. Ben ya da yazıyorum genelde. Öyle çıkıyor bana karakter. Ama ben Lou'yu çıkartmak istiyorum. 2 aydır Lou'yu çıkartamıyorum arkadaşlar. Son bir tane şeyim kaldı, kromatiğim. O da Lou. Neden sen beni tikle çok öyle. Allah öleceğim. Arkadaşlar bile bile niye mayına girdim söyleyeyim mi? Ben seni yakından tek atarım lan. Oğlum sen kimsin ya? İnsan yakından tek atarım lan. Sen kendin bir şey misin lan bu kadar artistlerinin bot? Beni sinir etmeyin. Bugün sinirim tepemde arkadaşlar bu arada. Hayır. <laughs> Öleceğim, öleceğim. O yoldan gitmem lazım. Tamam, tamam, tamam. Allah geldi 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 manyak tik. Ben tik prosu. Tamam. Tamam. Bu video 10 dakika bu arada. 10 dakika yapacağım bu videoyu. Evet. Bu maç son bir maç. Eğer bu maç bitirirse. Tabii. Allah Allah aman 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 diyeyim, aman diyeyim, ölmeyeyim. Aman. Allah korusun. Allah korusun. Ölüyorduk az daha. Benim Brawl Stars hesabımda bir bug var arkadaşlar. Sesler sonradan çıkıyor. Az önceki ses sonradan çıkmadı mı ya? Ya o görüntüyü tekrar almayacağım. İstemiyorum. Bana ne? İstemiyorum. Şaka yaptım ya. Arkadaşlar. Evet. Allah. Kafanla beraber seni öldürürüm lan. Bir sonrakinde tik alacağım arkadaşlar. Allah. Aman aman ölme ölme. Kaç 23. Tamam bu beni öldürdü. Tamam bana ne? Tamam, bir şey olmaz, kazandık. Tik'in animasyonu değişmiş bu arada. Şimdi bu son maçım. Eğer bu maçta kazanırsam arkadaşlar video bitiyor. Bundan da bu da anladınız. Heyecanı alıyorum. Heyecan daha iyi. Bana göre. Devam edelim.
Colt'un menzili daha uzun. Ama Emz'in işi de uzaktan, Colt'un işi de. Kim alır? Tabii ki de Emzicik. Emz abi Emz'i çok seviyorum. Az önceki Brawl Stars videomda Emz'i sevmiyorum demiştim ya. Aslında Emz'i çok seviyorum ben. Emz'in prosuyum hatta. Çok iyi Emz oynarım ayrıca. Ya, hava atma gibi oynasın da. Allah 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 Allah. Neyse öndeyim. Niye sıkıntı ediyorum lan, ben öndeyim. Çok kötü oldu bu. Çok kötü oldu bu. Gel lan buraya. Gel lan. Baba affeder mi? Affetmez. Montaj Stars'ın sözünü çalmıyorum arkadaşlar. Ünlü Montaj Stars'ın atasözü arkadaşlar. Montaj Stars'ın atasözü. Montaj Stars. Birçok kişi Montaj Stars'ı alıyor. Ama arkadaşlar bence düşünmüyorum ben ya. Allah Allah. Allah Allah. Allah. Kendimi toparlayayım. Hadi bakalım. Aks basarak aldım lan. Kaç? 16. Çok güzel. Çok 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 güzel ya. 16'yım ben şu anda. Kaç oldu? 18. 20'nin üstüne çıkartmam gerekiyor benim bunu. Abi abi abi. Ama 20'nin üstüne çıkartmam gerekiyor. <laughs> Bu maçı kesin aldım ben. Bunu alamayacak zaten. Sen kendini bir şey mi sanıyorsun bu arada? 20'nin üstüne çıkartmama gerek yok da ben öyle istedim. Canım istedi yani. Can sıkıntısı anlamıyor. Az daha oluyordu ama ya. Az daha oluyordu. Evet, 11 dakika olmuş zaten. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna umarım daha fazla açan kanalıma videolar gelmeye. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Sizi seviyorum, bunu unutmayın. Görevlerim az kaldı da yapmıyorum. Ayrıca tikle zor. Evet. Yarın arkadaşlar Güç Ligi geliyor. Etkinliğin başlamasına 15 saat. Sırayı yükselttiniz mi lan? Gerçekten bunlar büyük şerefsiz. Neyse. Birkan'ı çağıracağım. Arkadaşlar Birkan'la bir maç oynayacağız. Sadece. Biz savaş topunda gireceğiz Birkan'la. Birkan gel kanka, gel gel gel. Şey de davet et. Gerçek Tomay 153 mü?
Bir dakika, sohbet sessize aldım. Sohbet sessize alanları atıyoruz kanka. Birkan'ı izliyorum, ne yapıyor? Oyun şu an savaşmıyor mu? Niye lan? Oğlum Birkan savaşıyor gayet. Hesabım da ban yeni kalktı ya. Dün ban yedim arkadaşlar bu arada. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bir sonraki cennet videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Birkan zaten çevrilmiş olur. Neyse. Bay bay. Ölmedim lan, şaka şaka. Bilgisayardan oynamıyorum burada. Tabletten oynuyorum. Instagram'dan bana bilgisayardan mı oynuyorsun falan diyorsunuz. Hayır hacı, bilgisayardan falan oynamıyorum. Tabletten oynuyorum. Normal tabletten oynuyorum. Bu kadar yani. Nereden takıyorduk lan bunu? Takamıyorum. <laughs> Anam boğuluyorum. Boğuluyorum lan. Lan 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 boğuluyorum. Çıkar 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 çıkar. Çıkar lan. Video boyunca beni şapkayla gördünüz. Yakında saçımı kestireceğim arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ben biraz yatacağım arkadaşlar. Şu köpek hatırına kanala abone olup videoda like atmayı unutmayın. Şimdi evet. Bu pisliği toplayacağım arkadaşlar tabii ki de. Bu pisliği görebiliyorsunuz. Allah düştü lan kamera. Evet. Pisliği göremiyorsunuzdur umarım, şimdi görebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi bu da benim bir pisliğim arkadaşlar. Aa. Onlar benim Nerf'ümün mermisiyle ben parçalıyorum. Neyse. Uzatmaya gerek yok ya. Kapatalım biz. Tamam. Bay bay o zaman. Olmadı.